Uğur Işılak on beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde doğmuştur. Almanya'da dünyaya gelmiştir. Aslen Şerefli Koçhisarlıdır. Küçük yaşlarda müziğe ve şiire ilgi duymaya başladı. Ağabeyinden bağlama dersleri aldı. İlk ve orta öğretimini Almanya'da tamamladıktan sonra Açık Öğretim İktisat Fakültesini bitirdi. Bu arada müzik bilgisini geliştirdi ve bin dokuz yüz seksen sekizde ilk çalışmasını yaptı. doksan yılında kendine ait ses kayıt stüdyosu kurarak aranje bilgisini geliştirdi. doksan üç yılında ilk solo albümü olan Kim Kime Dumduma'yı çıkardı. doksan yedide Türkiye'ye dönerek çalışmalarına burada devam etti. Uğur Işılak yaklaşık yirmi yıllık profesyonel müzik hayatında iki yüz ellinin üzerinde eser yaptı. En son bir televizyon programı kanalında tanıtımını yaptığı Necip Fazıl Kısakürek'in şiirlerinden oluşan Üstad albümünü çıkardı. Televizyonda Uğur Işılak'a Ozanca, Uğur Işılak'la Yıldırım gibi, Meram'da İftar gibi programlar hazırlayıp sundu. Aynı zamanda T R T Haber'de yayınlanan Yeni Şeyler Söylemek Lazım isimli programı Serdar Tunca ile birlikte hazırlayıp sundu. iki bin on beş Türkiye Genel Seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi üçüncü bölgeden dokuzuncu sıra milletvekili adayı olmuştur.